Bakın aynı Ömer hilafetinin günlerinde Sabih isimli birini cezalandırmıştır. Sebebi ne biliyor musunuz? Kur'an'ın müteşabih ayetlerine çok da ayakları yere sağlam basmayan yorumlar yapması. Sen insanları dininden mi edeceksin demiş ve o zatı cezalandırmıştır. Bu bir sahabi hassasiyetidir aslında. Çünkü bizim için asıl olan ameldir. Allah'ın ne dediğini ve ne demek istediğini anlayıp bununla hayatı yeniden şekillendirmektir. Yoksa Kur'an ayetlerini entelektüel bir bilgi seviyesine düşürüp bunu da tartışma konusu etmek, kılı kırk yararcasına her şeyi tartışmak ve öyle bir hale getirip de insanları o ameli değeri olmayan ayrıntılar içerisinde boğarak insanların amel etmelerine engel olmak Kur'an'a yapılacak en büyük zulümdür. İşte sahabe de bunu söylüyor. Onun için biz diyoruz ki sahabe Kuranı çok özlü olarak anlamaya çalışmış.